Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Analize başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Canlı yayın boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim ve analize başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin tarafına bakacağız. Bitcoin'de bildiğiniz üzere bir yükseliş hareketi gelmişti. Özellikle burada 39.250'nin kırılmasıyla bu bandın bizim için destek lokasyonu olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve yukarıda da aşamadığımız bir engel var. Neresi orası? Yine 40.800 bandı arkadaşlar. Ciddi anlamda şu an için önümüzdeki en büyük engelin burası olduğunu söylemek mümkün açıkçası. Ve bu engelin aşılmasıyla muhtemelen yukarı doğru 43.000'lere doğru bir hareketlilik gelmesi muhtemeldir. Ve bu hareketlilik gelmesiyle birlikte dediğim gibi özellikle hemen üzerinde baktığımız zaman bir düşen trendimiz vardı bildiğiniz üzere bizim. Nerede bu düşen trendimiz arkadaşlar? Burada 65.000 ve 60.000 lokasyonlarından gelen bizim için ciddi anlamda bir fiyat baskısı oluşturacağını düşündüğümüz ve ciddi anlamda trend dönüşü için önemli bir sinyal oluşturacak olan bu trend arkadaşlar yukarı yönlü kırılacağı seviyeye baktığımızda 44.000 bandını veriyor şu anda bizim için. Buranın üzerinde günlük kapanış görmemiz gerekiyor bizim. Ve buranın üzerinde bir günlük kapanış gelirse dediğim gibi yolumuza devam etme ihtimalimiz kat ve kat artmış olacak. Özellikle şöyle bir güzellik var burada. Hemen günlük tabloya geçiyorum. Bakın şu anki bulunduğumuz konum itibariyle hem günlükte MA100 hem MA200'ün üzerine attık zaten. Buradan da desteğimizi aldık. Buradan da destek alıyoruz. Ve şu süreçte baktığımız zaman MA100'ümüz var biliyorsunuz. Hemen burada 40.800'ün hemen altında. Ve biz bu MA100'ü de test etmiş olduk. Ve test etmemizi geçtik. Buranın üzerine de bir yükseliş hareketi geldi. Bir süre burada kaldı. Bundan sonraki süreçte geriye günlükte bir ortalamamız kaldı arkadaşlar. Neresi? MA200. Biz eğer burada 44.600 bandında bulunan MA200'ün de üzerine atarsak, bakın 4 saatlikte hepsinin üzerine atmamız ciddi anlamda çok önemli bir trend dönüş sinyaliydi. Ve burada da biz bu atılımı gerçekleştirirsek bakın çok önemli bir yere çıkıyoruz. Bir, şuradaki kırılım artık çanak tamamlanmış ve kırılmış oluyor. Bak bir, buradaki çanak tamamlanmış oluyor. Uzun zamandır ne söylüyorum ben? Şu hareketi görmemiz lazım. Yani şurada eğimin net verildiğini görmemiz lazım. Ve şu an aslında burada net bir eğim var.
Eğer aşağı gitmezsek, yani şöyle bir hareketlilik gelmediği sürece burada net bir eğim gördük. Artık bir yerden şurada bir yerde kırılımı vereceğiz. Çanağın kırılımını ve bu eğim de netleşmiş olacak. Yukarı yönlü devam edeceğiz. Bu eğimi vermiş olacağız mı? Olacağız. Güzel. Üzerine bu düşen trendi kırdık dediğim gibi. Üzerine bütün ortalamaların üzerine çıkacağız günlükte. Çok önemli bir trend dönüşü. Çok önemli bir trend dönüşü. Bundan sonraki süreçte ciddi anlamda söylüyorum. Ben artık yani bu bandında tekrardan retest hareketinin gelmesinden sonra veya retest hareketi gelmeyecekse bile bu bantlarda bir alçalan dip, pardon alçalan dip diyorum. Bir yükselen dip formasyonu, yani herhangi bir dip formasyonu görmemle birlikte burayı artık bizim için dip lokasyonu olarak kabul ederim ve ciddi anlamda risk alabileceğimiz, ciddi anlamda hatta böyle korkusuzca oyuna dahil olabileceğimiz en önemli lokasyonlardan bir tanesine çıkmış oluruz. Bu anlamda buranın kırılımı çok önemli. Şimdi ilk gidişimizde kırar mıyız? Kesinlikle böyle bir kırılım beklemiyorum. Çok net konuşuyorum. Bak kesinlikle böyle bir kırılım beklemiyorum. Nasıl burada 40.800'den hala direnç yiyeceğiz diyorsak, burada da 43.000 44.000 bandına gittiğimizde red yiyeceğiz arkadaşlar. Ve artık bir akümüle evresine girdiğimizde herkesin merak konusu tabii ki burada altcoin'ler. Altcoin'ler ne yapacak? Altcoin'ler ne yapacak? Altcoin tarafına baktığımızdaysa şöyle bir bu tarafa baktığımda evet hala bir hareketlilik olmadığını görüyoruz. Zararda mı? Değil. Kesinlikle zararda değil. Ama sonuç olarak Bitcoin'de bir düzeltme hareketi gelmesiyle birlikte bu altcoin'lerde ciddi bir geri çekilme gelecek. Ben dediğim gibi satım yapmıyorum. Ama dediğim gibi ekstra bir ekleme de yapmıyorum. Ben elimde coin olmasını istiyorum bu safhada. Bakın siz benimle aynı stratejiyi benimsemeyebilirsiniz. Ama diyorum ki burada herkesin elinde bence coin olmalı. Çünkü çok önemli bir lokasyondayız. Yani %10 da olsa %20 de olsa artık kaç alabileceğin risk neyse bu safhada bu riski alman gerekiyor. Altcoin'ler ne zaman yürüyecek peki? Dominans tarafına bakalım. 49 üzerlerine doğru bir yükseliş hareketi geldi. Bir tık daha geri çekilmiş. Devam edecek bu yükseliş. Ve bu yükseliş geri çekildiği, bu yükseliş devam ettiği sürece biz altcoin'lerde çok büyük hareketler görmeyeceğiz. Ne zaman göreceğiz? Burada bir akümüle dönemine gireceğiz. Dominans birazcık geri çekilecek. Altcoin'ler o zaman hareketlenecek. Ha, burada girmeyiz. Şu aralık daha mantıklı bak akümüle evresi için. 36.500'e kadar da inebilir. Yani şu aralıkta akümüle olmasını bekleyebiliriz. Artık sonra da bu band kırıldıktan sonra yolumuza devam ederiz.
Evet, şöyle bir tekrardan küresel piyasalara bakalım. Küresel piyasalarda baktığımızda burada ciddi anlamda olumlu olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani özellikle 15.000 bandının üzerine tekrar atmamız ve bu bandın üzerinde tekrar bir kapanış görmemiz Nasdaq tarafında ciddi anlamda sevindirici olacak. Nasdaq da şu anda başı çekenler arasında geliyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda en yüksek artışı Nasdaq tarafında görüyoruz. Küresel piyasalarda hiçbir sıkıntı yok. Bir Dow Jones'ta yine bir geri çekilme var. Çok önemli mi? Değil. Dediğim gibi özellikle buradaki yükseliş hareketi sürdüğü sürece biz Nasdaq'a odaklanarak devam edelim. Dolar endeksine baktığımızda 92.50 bandında. Dediğim gibi benim için hala büyük tabloda yükseliş trendine girmiş değil. 93.25 kapanışını takip edeceğiz. Onun dışında ekstra bir durum var mı? Şöyle tabloya bir baktığımda bunun dışında ekstra bir durum yok arkadaşlar. Yani altcoin'ler rally yapmıyor. Tehlike, şöyle bir tehlike var altcoin'lerde. Akümüle olduktan sonra hareket edecek. Ama özellikle günlük bazda bakın. Günlük bazda bir geri çekilme gelmesiyle birlikte altcoin'lerde ciddi bir geri çekilmeyle karşılaşma ihtimalimiz çok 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 yüksek. Bakın bu riski göze almak gerekiyor. Burada bir yerde kırmızı mum göreceğiz. Yani alım için bu kırmızı mumu da bekleyebilirsin. Ama dediğim gibi dışarıda kalmaktansa ben o kırmızı mumdan sonra takip ederim. Kırmızı mumdan sonra yine alırım. Bak alım yaptım. Dediğim gibi benimle aynı konumda alım yapmayabilirsin. Ama ben uzun vade olarak tutacağım miktar kadar alım yaptım. Ve duruyor hala. Yani çıksam şu an kardan çıkacağım. Ama bekletiyorum. Yani bundan sonraki süreçte aslında ben ilk hodl yapacağım lokasyona adım attım. Buranın kırılımıyla birlikte zaten sepet yapmaya başlayacağız. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi bu videoya sponsor olan Dexira'dan bahsedeceğim sizlere. dexIRA Coin nedir? Bunu anlatacağım kısaca. dexIRA Coin arkadaşlar merkezi olmayan bir kripto para birimi. Bak ne diyor? Bireysel emeklilik hesabı diyor. Yani burada ciddi anlamda şöyle önemli bir ayrım var aslında. Neden biliyor musun? Normal kripto paraların dışında bir oluşum aslında. Yani bireysel emeklilik hesabı. Daha önce eminim sizler de duymadınız bu tarz. Bundan kaynaklı olarak tanıtmak istedim. Şimdi nedir peki bu dexIRA? Nedir buradaki bireysel emeklilik? Nasıl oluyor coinlerle bireysel emeklilik? Şimdi baktığımız zaman Dexira'ya bir, tamamen stake üzerine kurulmuş bir sistem. Bakın tamamen stake üzerine kurulmuş bir sistem. Yani ne yapıyorsun biliyor musun dexIRA coin'de? Alıyorsun sen bu coin'i, uzun yıllar bekletiyorsun. Burada minimum bekleteceğin süre 1 yıl. Niye 1 yıl? Niye 1 yıl? Çünkü 1 yılın sonunda senden buradaki %30 satış vergisini almıyor.
Ama sen şimdi bu coin'i aldın. Herhangi bir alım ücreti ödemiyorsun. Yani burada ekstra bir senden işlem ücreti kesmiyor. Ama satarken ciddi bir oran kesiyor. Peki neden? Çünkü ciddi anlamda senin buraya yatırım yapmanı, yaptığın yatırımları tutmanı istiyorlar. Peki bu ne sağlayacak? Sen buraya yatırım yapıyorsun ve burada bu yatırımı satamaman ne işine geliyor bu adamların? Yani sen buraya yatırım yaptın ve bunları satamadığın zaman ciddi anlamda burada dexIRA dediğimiz coin, DEX diyeyim. DEX'in burada ciddi anlamda fiyatı büyüyor. Yani ciddi anlamda düşüş olmadan düzenli olarak büyümesini sağlayan bir sistem var aslında. Eğer sen bir yıl içerisinde bir satış yapmak istersen %30 senden kesim yapıyor. Ve bu kesimde aslında burada satış yapmayan, yani hodl yapan insanlara ödeme olarak dönüyor. Güzel mi? Güzel. Yani çok farklı bir proje yürütmüşler. Bundan kaynaklı olarak hoşuma gitti ve burada bir tanıtımını yapmak istedim. Şöyle bir gelelim. Peki sen burada DEX tutuyorsun elinde, sıkıntı yok, alımını yaptın. Bir yıl boyunca da tutacaksın. Burada DEX coin tuttuktan sonra sana belli oranlarda bu aşağıda gördüğün coinlerden veriyor. Bunlardan bir tanesini seçiyorsun ve sen yaptığın stake karşılığında bu coinlerden bir tanesini alıyorsun. Düzenli olarak buradaki stake'ten gelen gelirin, yani buradaki pasif gelirini burada seçtiğin coin üzerinden alıyorsun düzenli olarak. Ve yani nasıl oluyor bu iş? Abi aldın coin'i, arkana yaslanıp bekliyorsun. Yani ekstra bir şey yapmıyorsun. Yani bu coin'in mantığı stake. Yani ne kadar uzun süre tutarsan o kadar fazla kazanıyorsun ve bozmadığın sürece de herhangi bir şekilde kesim olmuyor. Yani burada şu garanti, %30 vergi oranı aslında insanları satış yapmamaya itiyor. Bir yılın sonunda satışını yapabilirsin. Sıkıntı yok. Evet. Önemli noktalar. 1. Geri alım sistemi. Burada satışlardan elde edilen gelirlerle bu ani satışlarda özellikle satılan coinlerin bir miktarını geri alıyor sistem otomatik olarak. Önemli mi? Önemli. Neden? Satıcı baskısını düşürüyor bu.
Otomatik olarak talep edilen ödüller. Yani burada aldığınız coinlerin ödülleri otomatikman sizin hesaplarınıza ekleniyor. Likidite havuzu, bunlar da geçtik. Otomatik likidite havuzu falan. Bir de anti balina dokümanları. Yani burada evet hani bir tane adam aldı bunu, kullandı, balina oldu veya çok ciddi bir alım yaptı. Ama şöyle bir sistem var. Bir yılın sonunda toplam arzın eğer %0.1'inden fazlasını ticaret yapıyorsan, yani satış yapmaya çalışıyorsa birisi, buna izin vermiyor sistem. Bu da önemli. Yani evet, yani burada hep birlikte alım yaptın, tutmaya başladın. Adam balinanın biri bir yıl sonunda bütün karımı alayım ben. Tertemiz ayrılayım piyasadan. Çok temiz karımı aldım, piyasadan ayrılayım dediğinde sistem buna engel oluyor. Yani ani düşüşlerde şu iki sistem ani düşüşlerde düşüşlerin önüne geçiyor. Evet, şöyle bir bakalım. Faz 1. Web sitesi lansmanı, 2000 Telegram üyesi, gösterge tablosu, kazanç tablosu, kurtarma fonu, para birimi seçici, PancakeSwap'ta başlatın. Şu an faz 1. Bu şekilde. Şimdi faz 2'de ne var? Bak. Faz 1 tamam. Faz 2 tarafında ne var? Pazarlama başladı. Nereden alabiliyorsun? PancakeSwap'tan. Bunun için de zaten birazdan aşağı ineceğiz. Geriye neler kaldı? Faz 2'ye geçtik. Daha çıkış aşamasında. Fiyat rampası diyor. 10 milyon dolarlık piyasa değeri, güzel bir başlangıç olur buraya ulaşırlarsa. 50 milyon dolarlık piyasa değeri. Yani faz 2'de şu anki bulunduğumuz tablo içerisinde 50 milyon dolara ulaşmaları ciddi anlamda önemli. Geldik. Stake ve yeniden yatırım dinamikleri geç. 10.000 sahip, bu da çok önemli değil. 100 milyon dolarlık piyasa değeri. Buraya ulaşırsa zaten bundan sonraki süreçte burada CEX'te listelenmesini geçtim. Bu safhayı geçtikten sonra büyük global borsalarda listelenmeye başlayacaktır. Yani burada özellikle şuradaki hedeflere ulaşması, başlangıçta 10 milyon dolarlık hedefe ulaşması ciddi anlamda devam etmesi yönünde önemli bir adım olarak düşünüyorum ben. Nasıl satın alınır? Arkadaşlar detaylı anlatımı burada var. MetaMask ve Trust Wallet. Daha önce kullandınız mı bilmiyorum. Kullanımıyla alakalı YouTube'da onlarca video var. Çok zor bir kullanım yok. Özellikle mobil uygulamaları çok daha basit. Bunları kullanaraktan alım yapabiliyorsunuz. PancakeSwap üzerinden MetaMask ve Trust Wallet kullanarak alımınızı gerçekleştiriyorsunuz ve burada saklıyorsunuz, stake ediyorsunuz. Onun dışında ekstra bir şey var mı şu an? Anlatabileceğim burayla alakalı ekstra bir şey yok. Kafada kalan soru işaretlerini tekrardan bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.